Balıkesir'in Edremit ve Havran ilçelerinde Kaz Dağları'nın yüksek kesimlerinde sabah erken saatlerde başlayan kar yağışı etkili oluyor. Balıkesir Edremit ve Çanakkale Yenice Karayolu'nda kar yağışı nedeniyle sürücülerin tedbirli ve dikkatli olmaları istendi. Sabah saatlerinde başlayan kar yağışı Kaz Dağları'nda etkili oluyor. Balıkesir'in Edremit ve Havran ilçelerinin yükseklerinde kar yüksekliği 5 santimetreye ulaştı. Kar yağışı Hanlar, Kumluca, Eybek, Ayıderesi, Handere ve Kazdağları Milli Parkı'nda etkili oluyor. Yağışla birlikte Edremit Yenice Karayolu'nda da trafik karayolları ekiplerini çalışmasıyla akıyor. Yetkililer bu yol kesimini kullanacak sürücülerin kar lastiği, zincir ve çekme halatı bulundurmalarını istedi. Karayolları ekipleri yol kesiminde yoğun kar yağışına rağmen tuzlama ve küreme çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Kar yağışının gün boyu devam etmesi bekleniyor.